Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşim ve sabah söylediğim gibi arkadaşımla vs atıyoruz. Şimdi biz takım olacağız. Susun. Arkadaşlar biz takım olacağız. Bana ne vuruyorsun lan?
Ne yazalım oğlum?
Gelme lan. Arkadaşlar biz takım olacağız. Kardeşim bakın su İPM Kral Pro. Bakın. Ara görünmez olayım mı?
Ara ben de görünmez olayım mı?
Merhaba. Hadi zehirde en son olan kazanır. Ha? Var mısın? Zehirde en son olan kazanır.
Hayır.
Hadi hadi. Ha?
Kapışak.
Tamam. Aman sikeyim, kaç bundan. Kaç kaç kaç. Siktir ya. Aa can geldi ama. <gasps> Ananı sikeyim. Ben kaçacağım ki. Siktir siktir. Şunu al. Ara sen ne oynuyorsun lan?
Siyah.
Oo. Arkadaşlar. Ananı kim sıkıştı? Ne bakıyorsun? Hayır. Ananı kim kaç. Ulti de olacak. Hayır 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 hayır. Gay. Hareket eden gay. Hareket eden gay. Hareket eden Fenerli.
Hareket etti ya.
Hareket eden gay.
Çilesi hareket etti.
Bir yakına gelsene. Ananı sikeyim. Benim canım niye gidiyor? Yes. Arkadaşlar yani cinnet oluyor.
Sünnet oluyorsun.
Cinnet oluyor.
Sünnet oluyor.
Bak ben Brawl Pass aldım.
Tamam.
Ne diyorsun o? Ben kimi alsam?
Sünnet ediyoruz.
Arkadaşlar kimi alayım? Kimi alayım lan ben? Ben
Arkadaşlar bunu yakınlaştıramayacak bir tane bir şey aldım.
Hadi lan. Oğlum aradan uzak. Hadi. Kanka bekle, zaten yenemeyecek bekle. Yenemeyecek, yenemeyecek.
Bok.
Dükkana ne giriyorsun? Brawl Pass mi alacaksın?
Seçerdim sıçamazdı.
Hadi ya. Arkadaşlar başlıyoruz. Ya dur Lan Arel sesini kıs, videoda ses duyulmuyor.
Bak seni döverim.
Sen Brawl Pass aldın mı hiç?
Söyle.
Oldum, kaç kere oldum.
Plus.
Oldum.
İnternet bağlantısı gidiyor ya. Onu sikeyim.
Seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim.
<laughs> Hayır.
Seni yiyeceğim.
Arel öldü.
Hayır, hocam böyle saçacağım.
Ne diyorsun ya? Seni yiyeceğim diyor çocuk.
Yiyeceğim seni. Yiyeceğim seni.
Ya internet gidiyor. Orel Baba Pro. <laughs>
Ay ay etmiyor.
Neredesin lan sen? Sen yük mü alıyorsun? Kanka hiç yenemedin. 2-0 2 ben. 2 0 0 0 2. Arkadaşlar ben 2, Tuna 1, Arel 0.
Dur git ya.
Ama öyle.
Sıfırsın lan.
<laughs>
Ya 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 ya.
Ben Mendy'yi alacağım veya ben Seyit'i alacağım.
Ya ya ya.
Ya ya. Şimdi de.
Hadi hadi.
Değil attı.
Lan hadi.
Değil attı. Değil attı.
Arel hadi.
Değil attı.
Hadi. Ya Arel bunu koyacağım artık. Lan Arel sende birbirinin neyisi var?
Aynen.
Ya Arel hadi. Sen kimi aldın? Kimi aldın?
Bibi.
Bibi bye bye. Bak hepimiz Brawl Pass almışız, bu almamış.
Evet.
Ben 2 tane Brawl Pass Plus aldım.
Yiyeceğim seni.
Ben bir tane Brawl Pass Plus
Yiyeceğim seni. Yiyeceğim seni.
Lan ben bunu tekledim ki 2 dakikada.
alt.
Uzun kollar. Ben Seyit'le bütün yükleri toplayacağım, sonra 5 milyon hasar vereceğim. Arkadaşlar küfür ediyor olabiliriz. Biz böyleyiz çünkü bu grupta. Turuncu sarı eller.
Hayır, uzayı.
Tuna biz kendi kulübümüzü oluşturak mı?
Bilmem.
Kocaman el. Gel buraya. Götüm kadar elim var.
Dörtün.
Neredesin lan sen? Bibi bye bye. Ne bakıyorsun? Ama 10 tane yüküm var, vurursam sikilirsin.
10 tane bir ebenin de amı.
Nerede lan o?
Taç.
Çalılıktasın değil mi? Lan ben ortaya gidiyorum lan. Ses geliyor, Bibi ses. Ben biliyorum nerede olduğunu. Buradasın. Burada bir yerdesin.
Sen bu.
Ses geliyor. Neredesin? Aha.
Onun kim? Bak hayalet oldum. Yürü lan. 6000 hasar verdim çocuğa. Gel buraya. Seni kesici.
Gel.
Burada, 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 burada.
Oğlum ikimiz kim? Gazla ölmeye var mısın?
Ben varım lan.
Tamam. Bekle, hiperi dolduracağım. Bir kere vurayım. Bir kere daha vurayım. Tamam, hiperli ultim doldu.
Bak doldurursan seni döverim.
Ne?
Bak vurursan seni döverim.
Tamam, hiper deneyeceğim, çekil.
Tamam çık.
Bibi bye bye. Kocaman yumruk. Oo. Arkadaşlar gazlı öleceğiz şimdi. Oğlum seninki 14.000.
Ölme!
Vuracağım mı? Vuracağını biliyordum ya.
<laughs>
Ah.
Şimdi hadi FIFA oynamaya gidelim.
Öldü.
Yok kanka ya. Gel biraz kupa kasak, kupa.
Bir şeyler yiyek. Tamam. Tamam birlikte.
Gel boz kasacağız, boz.
Boz kazmayacağız. Kasmayacağız. Ben neyden kasacağımızı biliyorum.
Ne? Aral gel sen de. Yeterli biletim var yok benim şeyde. Zigi'de.
Kabul et lan. Lan. Bekle. Davet ediyorum ikinizi de. Kabul et.
Markta. Tam 3'e üçleme yapak. Ha? Üçleme yap, üçleme. Kulüp oluşturalım mı?
Yok ya.
Üçleme üçleme.
Arkanızda yastık koysanız.
Yastık var zaten.
Seninkisi nerede?
Burada bak.
Arkanda mı?
Evet. Oy, kiti var lan adamın. Bravo Hokey'i mi oynayacağız?
Ver onu.
Kanka ya. Hayır hayır.
Ay birlikte yap. Çek şunu biraz.
Aral hadi. Tam böyle.
Dan dur olmadı.
Anladın. Şey alacağım ben ya.
Hadi hadi. Ya bas artık ya. Sen de bas, sen de bas, sen de bas, sen de bas.
Ben. Bekle, ben karakter seçeceğim.
Leon oynayayım mı lan senin hesapta? Sen de benim hesapta oynayın.
Tamam.
Al.
Arkadaşlar hesapları değiştiriyoruz. Ben kit oynayacağım.
Arkadaşlar ben de şu an şeydeyim.
Şu an kendi hesabımdan oynuyorum. Orada hadi ya. Arkadaşlar ben şu an Tuna'nın hesabından oynuyorum. Tuna da benden oynuyor.
Yani bu arkadaşlar.
Şu kitten oynuyorum ben.
Sen de başla.
Ben kitten oynuyorum. Tuna Leon'dan oynuyor. Yani benden.
Evet arkadaşlar.
Bravo Hokey.
Maç mı yapacağız?
He. Bravo Hokey'i. Hokeyi biliyor musun?
Biz onları yeneceğiz.
Evet.
Yiyeceğim seni. Yiyeceğim. Yiyeceğim.
<laughs>
Yiyeceğim.
Yiyeceğim mi?
Yiyeceğim. Öldüm.
Oğlum git öldür şunları ya.
Ne doğdum? Ben buraya savunacağım.
Koş.
Arkadaşlar şaşırmayın. Ben şu an Kit'ten oynuyor.
Buraya savunayım.
Tuna da Leon'dan oynuyor. Yani benim hesaptan.
Buna buraya
Senin Leon'un yok mu?
Yok.
Buna.
Nasıl? Anne sikeyim. Aa!
Sipahi.
<laughs> Öldürün lan.
O sadece
Arel vur. Arel kurtar.
yiyeceğim seni.
<laughs> Arel.
Yiyeceğim. Yiyeceğim.
Oğlum.
Hayır.
Biz hesapları değiştik.
Salonun camını açıyorum, o salona gitmek yok.
Arel'in ben sırtına bineceğim kediyle. <laughs>
Sonra FIFA videosu da çekeriz arkadaşlar.
Aynen size. Aynen.
Arel sırtına bineceğim, gel buraya.
Hayır.
Sırtına bindim Arel'in. <laughs> Arel sana sırtına bindim.
Ben de.
<laughs> Sırtımda tası beni. Hayırdır lan?
Ya mısın?
Beni tası sırtında.
Koya.
Hayırdır lan? Vur.
Sırtıma otur.
Ultim gelirse otururum. Gerizekalı. Ya su Frank'i sikmek istiyor mu? İstemiyorum.
Duydunuz mu?
Aha.
Salona kimse gitmeyecek. Bak kimse salona gitmiyor.
Tamam. Tamam.
Niye?
Cam açık orada, kimse gitmeyecek.
Tamam sonra biz FIFA oynayacağız.
Arel sırtına geliyorum. Arel sırtındayım.
Şimdi değil.
Tam burada duracaksın.
Ben yumak atıyorum.
Neden?
Hayır atamadım ya.
Arel indir beni.
That is Spider.
Hı.
Yetişemedim.
Kaç yedim lan eksi? 2 yedik, sen 3 yedin. Hadi al.
Hayır bir tur daha.
Senin gerçekten Leon'un yok mu lan?
Yok.
Ben de Doug oynuyorum ben.
Abi sonra PlayStation oynadığımızda ilk GTA oynayalım, sonra şey oynayalım FIFA.
Tamam. Tamam. Arkadaşlar.
O
Bir şey yok. Hadi Arel ya.
Ölmedim.
kim öksürüyor?
Kimse.
Kimse. Ölmedim ben.
Kim öksürdü biraz?
Ben.
Tamam ya.
Bence PlayStation'dan önce video izleyelim.
Party Panic oynayacağız sonra.
Tamam hadi git baba ya. Of. Hadi.
Toprak biraz düzgün davranır mısın?
Tamam hadi git.
Abi neden
Ben de.
Hadi.
telefon var sırtıma binerdi?
Yok.
<laughs> Oğlum hangisi gerçek Leon?
Huya huya huya.
Lan ben giderim.
Huya. Orası diyeyim. Huya huya huya.
Arkadaşlar gene hesapları değiştik. Ben Lucky Up'tan oynuyorum. O da benden oynuyor. Ara sana can vereceğim. Ölmeyeceksin Doug'la. At.
Süper önde çıktı.
Uy Arel. Ben can vereceğim sana şimdi. Bak ölmeyeceksin. Öleceksin sonra yeniden doğacaksın. Ölme.
Bak ölmedin, doğdun gene, gördün mü? Ha?
Süper
Kendi canımı sana heda ediyorum. Arkadaşlar gene hesapları değiştik. Arena. Hanga hanga adamsın.
Snapchat.
Snapchat. Ya yere lan. Ölürsem ölmem, ölürsem ölmem.
Özel gücüm nerede? Özel gücümü iyi bir yerde kullanacağım.
Ya.
Aren sal Aren. Aren ne yapıyorsun?
Allah! Allah! Allah!
Humba kim o? Parti Panik var mı lan sende?
Yemin ederim var, orijinal hatta.
Ha tamam, Parti Panik oynarız. Ben hiç oynamadım hayatımda. Git, ben koruyorum.
Sen adamları öldür.
Ben koruyorum, git sen.
Nereden bu ya? Bücür şey.
Bücür.
Lan! Ah. Arkadaşlar ben gol attım. Şimdi ölmeyeceğim. Aren sana can veriyorum. Kime can vereyim?
Ben.
Bana.
Verdim.
Ya!
Ölürsen ölmezsin. Yes. Sende o. Sende, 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 sende.
Sen süper ol.
Vur artık, vur artık. Ananı.
Allah!
Tut onu.
Bir varmış bir yokmuş, mini pekka herkese koymuş.
Oy.
Allah!
Gol.
Allah! Allah!
Değil.
Tam yendik, yendik 2-0. Şimdi yendik, bitti.
Ben bir sürü kişi öldürdüm.
<laughs> Bakalım kaç kişi öldürdün.
Yok ya. Yok ya.
Bir kere öldüm sadece.
7 kişi öldürmüş. <laughs>
Ben de.
Evet.
Sen.
Kanka ne bileyim.
Bak şimdi ben neyle oynayacağım biliyor musun? Moe benim adamım. Bok.
Oh!
Bir dakika, kaç olmuş şeyim benim? Leon'um. Leon'u hatta değiştireceğim, sen de al. Al.
Şimdi ben karakter değiştirdim.
Başla.
Ara kediyi alayım mı?
Evet, kediye ay.
Tamam. Valla dokunmayacağım. Dur bir.
Tamam alıyorum. Kediyi mi alayım? Kiti mi?
Evet. Aa, buradan nefes almıyor.
<laughs> Nefes alamıyorum süperi. Ara senin sırtına atlayacağım.
Tamam hadi.
Yumak atacağım sonra. Arkadaşlar gene Tuna benden oynuyor. Ben Tuna'dan oynuyorum.
Sonra değişeceğiz.
Evet. Ben şu an Tuna'danım.
O fare kim?
Fare. Fare. Mo var ya, sen bir şey diyordun. Sırtıma gireceğim. At kanka.
Al.
Ben buradan onlara tuzak koyacağım.
Onlar sende Ronaldo.
Tamam.
Ananı sikeyim ya.
Senin.
Onlar bende.
<laughs>
Hanna, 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 Salla.
Ne yaptın lan Arel? Ronaldo Arel'i öldürdü. Arel sırtına geliyorum.
Al onu.
Buradayım.
Arel sırtına geleceğim.
Ben buradayım.
Vur. Vur artık Arel.
Hanna, Hanna.
Arel geliyorum sırtına. Öldün mü?
Ettar vs Ettar Honda.
Geliyorum. Arel neredesin?
Aldı lan Arel.
Öldüm.
<laughs> Neredesin Arel?
Öldüm. Gel buradayım. Buradayım sen.
Yumak.
Hanna, Hanna, Hila.
Lan çekil. Ya hiperli Edgar gel buraya.
Hayya, Hanna.
Oy Arel'e bak. <laughs> Kanka vur. Anan. Sırtına geleceğim. Bekle orada. Dur bir dur bir. Ananı sikeyim.
Ya oğlum bir durdurun sizi.
Ulti var.
Sizin ne var ya şimdi.
Öldüm.
Dik dik dik.
Adam bu ya, totomun var.
Lan FIFA mı oynuyoruz? Dik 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 diyor ya.
Tam buna sıçtığımım var. <laughs> Siz öldünüz.
Arel geliyorum. Arel topu al. Arel topu al.
Bak savaşacağım.
Ben sana can veriyorum.
Honda.
Lan Arel. Abu Bakar Icardi çakar.
Ben bir sürü kişi öldüm.
Dam dam dam.
Bileceğim sırtıma. Tuna like.
Tuna gel.
Kişi öldüreceğim ki.
Hayırdır lan sana?
Yedik.
Lan in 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 in.
Hayırdır lan sen?
Ronaldo mor.
Kesiyoruz. Çık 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 çık.
Ronaldo Messi mi?
Messi.
Messi bin basar.
Ronaldo. Pardon.
Pardon.
At artık.
Patates. Tam videoyu bitirelim.
Tamam hadi arkadaşlar, bay bay.